Sezai Karakoç Üstad'ın Kahramanmaraş'la özel bir e, ilişkisinin olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu onun e, düşünce dünyasında Kahramanmaraş'ın özel bir yerinin olduğu e, bellidir. Bunu e, Hatıralar kitabından izlemek mümkün. Orada e, herkesin artık e, duyduğu, bildiği bir e, meşhur cümle vardır. E, Kahramanmaraş, e, daha doğrusu Maraş, e, çocuk yüreğimin ateş aldığı yerdir diye tanımlar. E, bu tanım bile zaten bambaşka bir e, boyuta sahiptir. E, bunu anlayabilmemiz için, bu cümlenin içeriğini doğru bir şekilde değerlendirebilmemiz için Sezai Karakoç'un kaç yaşında Maraş'a geldiğini e, dikkate almamız gerekiyor. E, Sezai Karakoç ortaokulu Kahramanmaraş'ta okuyor. E, ortaokulu yatılı bir şekilde okuyor ve e, doğum yeri olan Diyarbakır Ergani'den o çocuk yaştayken Kahramanmaraş'a geliyor. Kamyon, e, minibüs, artık o şartlarda traktör, e, neyse araçlar, o araçlara binerek e, şehre geldiğini biliyoruz hatıralarından. E, bir genç e, çocuk, bir çocuk düşünün ki o yaşta tek başına e, okumak için e, Kahramanmaraş'a gelmiş, bir şehirden başka bir şehre gelmiş. E, o çocuğun dünyasını tahayyül etmemiz, düşünmemiz lazım. E, ve burada Kahramanmaraş'ın Sezai Karakoç'ta büyük bir etkisinin olduğunu görüyoruz. Hem okul, hem öğretmenler, hem de şehir ahalisi Sezai Karakoç'ta olumlu bir e, karşılık buluyorlar. E, hatıralarından öğrendiğimiz kadarıyla e, Kahramanmaraş'ta şu anda Yedi Güzel Adam Müzesi olarak hizmet gören e, müze binasında e, Ahmet Hamdi Tanpınar'la karşılaşıyor. Ahmet Hamdi Tanpınar okula geliyor ve orada e, uzaktan da olsa onun sesini dinliyor Tanpınar'ın, söylediklerini dinliyor Sezai Bey. Kazım Karabekir Paşa'nın e, geldiğini anlatıyor ayrıca. E, bunlardan da öte Kahramanmaraş'ta her yıl e, düzenlenen altı Şubat Kurtuluş Savaşları'nın içinde bulunuyor Sezai Karakoç ve e, o Kurtuluş Savaşı etkinliklerden fazlasıyla etkileniyor. Şöyle ki e, böyle halkın kendi içerisinde böyle bir bayramı, böyle bir kutlamayı oluşturması, e, o atmosferi tekrar tekrar yaşaması, Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği o heyecanı her yıl bu bayramda yeniden göstermesi Sezai Karakoç'ta e, olumlu bir karşılık buluyor. E, bu yüzden olsa gerek Kahramanmaraş Sezai Karakoç'un çocuk yüreğinin ateş aldığı yerdir.
E, bu e, ateş alma hayatı boyunca devam etmiştir e, Sezai Karakoç'ta. Fahriye hemşeri, hemşerilik beratı verildiğinde Sezai Bey'e bu e, duyguyu da açıklamıştır kendisi. Benimle birlikte yaşamıştır Kahramanmaraş diyor. Hayatım boyunca benimle birlikte yaşamıştır. Çünkü Kahramanmaraş direncin e, kalesidir. E, temsil ettiği anlam dirençtir, kurtuluştur ve hürriyettir diye belirtiyor. Üstad Sezai Karakoç'un eserlerine baktığımız zaman da Kahramanmaraş'ın onda uyandırdığı duyguları görebiliriz. O hem şiir yazarken hem de düz yazı ve düşünce yazılarında bu hürriyet duygusu, bu direnç ve mücadele duygusuyla hareket etmiştir. Ee, belki de Türk şiirinde en böyle e, boynu bükülmeyen, dik duran, kendi medeniyetine, kültürüne, e, geçmişine ve bugününe e, güvenen şiir Sezai Karakoç şiiri olmuştur. Ben bunun da Kahramanmaraş'la kurduğu e, olumlu e, bağlantının, ilişkinin etkili olduğunu düşünmüşümdür.